Hepinize merhaba. Bu videomda sizlere bulaşık makinelerimizde seçenek olarak sunulan yarım yük fonksiyonundan bahsedeceğim. Bu fonksiyonla ilgili kafa karışıklığı var. Tam olarak ne işe yaradığını bilmeyen insanlar var. Bu amaçla bu videoyu çekiyoruz. Şimdi yarım yük ne yazmış? 1/2. Her programda çalışmıyor. Onu baştan belirteyim. Mesela Eco 50, yoğun 70'te çalışır. Fakat hızlı ve mini'de çalışmaz. Yani siz bu yarım yükü bu iki programda kullanabilirsiniz. Yarım yük ne demek peki? Makinenizi tam doldurmadan çalıştırmak istediğinizde kullanılan bir seçenek. Bulaşıkları makinenize istediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tabakları buraya koyduk. Bir tane çatal koyduk. Bardak koyduk. Tabi bu kadar değil yani. Biraz bulaşık olduğunu düşünün. Doldurmak istemedim ben. Bu şekilde bulaşıkları makinenizde her alana yerleştirebilirsiniz. İstediğiniz programı seçtikten sonra, yani bahsetmiştik Eco 50, Yoğun 70. Sizin bulaşık makinenize göre değişebilir. Kılavuza bakın. Bu programdan sonra yarım yüke basıyoruz. Yarım yük fonksiyonu aktif hale geliyor. Ondan sonra çalıştır diyoruz. Makinemiz çalışarak yarım yükte yıkıyor. Bunun açıklamasında belirtilen şu: yarım yük fonksiyonu sayesinde makinenizin alt ve üst sepetini aynı anda kullanırken su ve enerjiden tasarruf sağlarsınız. Bakın, bu bahsettiğim ifade kılavuzunda, kitapçığında yazan ifade. Bazıları zannediyor ki yarım yük olduğunda sadece üst sepet yıkanır ya da sadece alt sepet yıkanır. Böyle bir şey yok. Ki zaten böyle olması için üst sepetle alt sepetin pervanelerinin su kanallarının farklı olması lazım. Veya arada bir tane sistem olacak ki üst pervanenin suyunu kesecek, mesela sadece altı yıkayacak. Böyle bir şey olamaz. Neden? Şimdi üst pervane bakın yukarı su veriyor. Ondan sonra o su yukarıdan aşağı inerek alttaki bulaşıklara da sirayet ediyor. Alttaki de yukarı veriyor. Yani bu iki pervanenin aynı anda çalışıyor olması lazım. Dolayısıyla yarım yükte bulaşık makinenizi istediğiniz gibi bulaşıklar dizebilirsiniz. Fakat az olacak bulaşığınız. Çok bulaşığa yarım yük çalıştırmak mantıklı değil. Çünkü su ve enerjiden tasarruf ediyor. Dolayısıyla bulaşıkların da az ve aralarının açık olması lazım. Etkili bir fonksiyon. Yani işiniz var, aceleniz var, çok bulaşığınız yok. Basın, tasarrufunuzu sağlayın. Bunu da anlatmak istedim. En azından bu konuyu araştıran insanlar için bir kaynak olur diye düşünüyorum. Videoma burada son verirken YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.